Herkese merhabalar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda TopG markasına ait bir kulaküstü kulaklık incelemesi gerçekleştireceğiz. E, fiyat performans açısından şu anda bana göre en iyi kulaklıklardan biri diyelim kafa üstü e, modelinde. Detaylı bir şekilde incelemiş olacağız. Şimdi videoya geçelim. Öncelikle TopG markası Türkiye'ye yeni giriş yapan bir marka ve fiyat performans odaklı kafa üstü kulaklıklarla şu ana kadar kullanmış olduğum en iyi kafa üstü kulaklıklardan biri diyebilirim. Ses performansı ve bas performansıyla özellikle. Bu görmüş olduğunuz e, markanın kafa üstü olarak üç tane modeli var. E, bir tanesi Dynamic Sport olarak e, geçiyor. Pardon, direkt Sport, Wave Sport olarak. İkincisi Dynamic, şu an bizim elimizde olan Dynamic Wave modeli ve bunun da bir üstü amiral gemisi olarak nitelendirildiği markanın e, Soundflex e, modeli. Bu üç kulaklık da e, Türkiye'ye giriş yaptı kafa üstü tarafında. Ben e, Sport modelini de kullandım ve şu anda Wave, Dynamic Wave modeline geçiş e, gerçekleştirdim. Bu arada bu video herhangi bir sponsorluk vesaire değildir. Firmayla herhangi bir iletişimim olmadı ama e, bu videoyu izlerlerse özellikle Soundflex modelini deneyip kullanmak istiyorum ve bu noktada inceleme videosu çekmek isterim. Denk gelirlerse, e, iletişime geçerlerse mutlu olurum. Sanmıyorum ama. Neyse biz e, kulaklıkla ilgili detaylı bilgilendirme paylaşalım. Kutu bu şekilde geliyor. E, markanın ismi, işte modelin ismi ve burada da detaylı özelliklerini görüyorsunuz. Bluetooth beş nokta dört e, kullanıyor. E, elli saatlik bir kullanım ömrü sağlıyorsunuz. Aktif gürültü engelleme özelliği de bulunuyor. Kutu bu şekilde. Arka tarafı da da detaylı yine özellik bilgisini paylaşmış. Kutu içeriğine geçecek olursak kutu gayet şık bu arada, onu söyleyeyim. Ki bu ürünün şu anda e, Türkiye fiyatına baktığım zaman yaklaşık dokuz yüz T L civarında ve dokuz yüz T L'lik bu kulaklığın içinden case çıkıyor. Ve gayet de sağlam ve e, baktığınız zaman gayet iyi. Buna geleceğiz. Kutunun içinden garanti belgesi ve kullanım kılavuzuna ait e, bir e, belge görüyorsunuz. Burada detaylı olarak kulaklığı nasıl kullanacağınızı, hareketli vesaire bunları da söylüyor. Bunun dışında kutu içeriğinden bir de kablo çıkıyor. E, Type-C'den üzerinden kablo şarj oluyor. Gelelim case'e. Dediğim gibi çok sağlam bir e, yapısı var. Burada logoyu görüyorsunuz. E, hemen açtığınız zaman da taşımanıza gayet olanak sağlayacaktır bu kutu.
Kutunun içerisinden de dediğim gibi burada şarj kablosu çıkıyor tabii. Type C, onu ben aldım. Burada da fileli bir yapı var. Ee, şu bölümde fileli bir yapı, yapısı bulunuyor. Ve kutusu, case'i gayet iyi. Yani yanında gelen kulaklığın içinde bunun gelmesi e, bu fiyata göre gerçekten çok iyi. Çünkü bazı markalar var biliyorsunuz, isim vermeyeyim. Neredeyse e, kabloyu bile koymayacaklar artık ama adamlar yani gelmiş bu case'i bile kulaklığın yanında e, vermişler. Gayet başarılı bir e, iş olmuş diyebilirim taşımak için. E, gelelim kulaklığımıza. Evet, gördüğünüz gibi kulaklık bu şekilde. Genel olarak e, kulak yastıkları gayet iyi. Bunlar e, hafızalı sünger olarak geçiyor. Yani kulağınızın yapısını e, alıyor. Bu sayede rahatlık sağlıyor aynı zamanda. Kulak yapısı bu şekilde e, boyut olarak kulağı içine alan model e, diyebiliriz bu model için. Yani e, marka ismi vermeyelim de e, benim hiç sevmediğim bir marka var. Küçük kulaklıklar e, yapan bir marka. Bu kulağa baskı yapan e, tarzda kulaklıklar üretir genel olarak. O yüzden uzun kullanımda kesinlikle rahatsız edecek bir kulaklık yapısına sahip olduğunu söyleyebilirim o kulaklığın. Fakat e, TopG markasının bu Dynamic Wave e, adı verilen kulaklığın şu yapısı çok rahat. Yani kulaklığı hissetmiyorsunuz bile. Aynı zamanda üst kafa bandının da burada bir logosu bulunuyor e, markanın. TopG marka olarak. Şu bölümlerde e, deri hissiyatı var. Şu bakın şu bölüm deri şekilde, deri, suni deri muhtemelen burası. Ve alt tarafta da gördüğünüz gibi şurada da bölüm var ve çok rahat. E, kafada herhangi bir baskı yaratmıyor. E, kafa ayarlama bandı, yani şu bölüm istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Sadece şuradan bakın şu bölüm şu anda full şeyde. E, burayı açtığınız zaman şu yukarı doğru çıkıyor. Bu şekilde ayarlamasını yapıp kafanıza göre ayarlıyorsunuz şuradan. Şurası da kulağın yakınlığını ayarlıyorsunuz. Yani şu şekilde şuraya, bu bölümler uzaklığını ve yakınlığını ayarlayabiliyorsunuz. Bu da bir güzel özellik. Sadece ben şu bölüme çok alışamadım <laughs> diyebilirim. Çünkü genel olarak kulak diğer kulaklıklara şöyle yapıp Soundflex'te galiba o durum var e, ayarlama kısmında ama bunda böyle bir tercih yapmışlar. E, genel olarak malzeme kalitesi olarak da güzel. Şu alanlar plastik, şurası metal, şu bölüm tuttuğu yer. Ama plastikten kastım böyle e, kalitesiz bir yapıda değil. Onu net olarak söyleyebilirim. Gayet premium duruyor. Şurada logosu bulunuyor iki tarafta da. Şu bölümlere e, logo aynı şekilde görüyorsunuz.
Genel olarak malzeme kalitesi on üzerinden dokuzluk e, diyebilirim. Benim sadece tek e, sevmediğim nokta şu bölüm, e, görüntü açısından kafanızı taktığınız zaman biraz garip oluyor ama alışıyorsunuz sonrasında, o önemli değil. Önemli olan benim için de herkes için konfor ve ses kalitesi. O yüzden dışarıdan nasıl göründüğünüzün bence pek bir önemi yok. Ya benim için bir önemi yok. Kim ne, ne görüyorsa görsün o noktada. E, birinin ne söylediği ya da nasıl gördüğü beni pek ilgilendirmiyor. Benim için önemli olan müzik kalitesi ve rahatlık. Tuş kombinasyonuna gelelim. Tuşların tamamı sağ tarafa dizilmiş durumda. Bakın bu bölüm sağ tarafta ses açma tuşu, e, kısma tuşu ve ortadakilerde e, şu orta tuşta güç düğmesi. E, bu şekilde kullanım sağlıyorsunuz. Bunlar biraz büyük tuşlar. Biraz tuhaf geldi ilk başta ama yine dediğim gibi alışıyorsunuz. Güzel tarafı da hani direkt elinize attığınız zaman sağ tarafa rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Küçük yapıda değil, büyük yapıda. Bir de şurada bir tuş var. Yine sağ tarafta kalıyor şu. Bu tuşla da e, modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Aktif gürültü engellemesine veya transparan moda bu tuşa bir kere bastığınız zaman e, geçiş yapabiliyorsunuz. Aktif gürültü engelleme özelliği de var dediğim gibi ve e, onunla ilgili bilgi verelim. Ses kalitesiyle ilgili bilgi verelim bundan sonraki süreçte. Ses kalitesi gayet iyi. E, V şeklinde benzer bir yapıda basları önde e, bir ses yapısına sahip diyebilirim. Son ses seviyesi gayet iyi, e, tatminkar, yani düşük değil, düşük kalmadı, onu net olarak söyleyebilirim. E, son seviyesi, seviyesi gayet başarılı. Bas seviyesi güzel ama böyle kulağı titreten e, bir yapıda değil. Gayet tok, derinden geliyor. E, güzel bir yapıda. Ses kalitesi de ses e, durumu da şöyle söyleyeyim. Bazı kulaklıklarda sanki odada oturmuşsunuz, işte e, hoparlörü açmışsınız, hoparlörden müzik dinliyormuşsunuz gibi bir ses verir. Fakat bu kulaklık içten geliyor ses. Yani direkt o müziğin içerisinde kendinizi atıyorsunuz. Yani sahneden müzik dinliyormuş gibi hissiyatı veriyor, onu söyleyebilirim. E, bu noktada ses seviyesini ve ses kalitesini e, çok beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle Dynamic Wave modelinde ki e, yorumları okuduğum zaman Soundflex modeli bundan daha iyi e, olduğunu herkes yazmış, söylemiş ama tabii fiyatlandırma konusunda bu en son baktığımda dokuz yüz T L civarındaydı. Soundflex modeli de bin üç yüz bin dört yüz T L olması gerekiyor. O fiyatlara göre yine de yani dokuz yüz liraya şu ses kalitesi muazzam. Türkiye şartlarının için konuşuyorum. dokuz yüz T L fiyat etiketiyle şu ses performansını almak, bas seviyesini almak vesaire gayet iyi. Ha, diğer kullandığım kulaklıklarla da karşılaştırmak istiyorum. Çünkü ben fazlasıyla kulak üstü kulaklık kullandım. Şimdi öncelikle Anker, sürekli Anker <laughs> kullandığım için Anker Q, Q kırk beş ile karşılaştırdığım zaman Q kırk beşin rakibi bu değil. Yani Q kırk beş bayağı üstte kalıyor. O yüzden Q kırk beşin rakibi değil. Onu net olarak söyleyebilirim. Fakat Bence Q otuz ile Q otuz beş arasında hiçbir fark yok bu kulaklıkta. Ve o kulaklıklar dediğim o kulaklık Q otuz ile Q otuz beş şu an iki, iki bin beş yüz üç bin lira fiyatı olan kulaklıklardan bahsediyorum ve bu onlara rakip. Yani aradaki farkı siz düşünün. dokuz yüz liraya aldığınız kulaklıktan böyle bir performans almanız onların yanında yani gayet iyi kalıyor. Aktif gürültü engelleme özelliği konusunda gelirsek Q otuz bir tık daha iyi bundan. Ama dediğim gibi biri üç bin lira, biri dokuz yüz lira. Ona göre değerlendirmek lazım. Yani fiyatını sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum. Ee, net bir şekilde. Onun dışında değinmediğim bir nokta var mı diye düşünüyorum. Yani genel olarak ses kalitesi başarılı, bas seviyesi gayet başarılı. Ee, elli saatlik bir kullanım ömrü vermesi gayet başarılı. E bunlar artı noktalar. Kutunun yanından yani dokuz yüz liraya almış olduğunuz kulaklığın içinden şöyle bir case çıkması, e, gayet başarılı. Onu da söyleyebilirim. Bu arada kulaklıklar katlanabiliyor. Yani işte kutu göndermişler, kulaklık katlanmıyor mu? Sport modeli katlanmıyor. Bunun bir de, e, TopG Sport diye dediğiniz bir modeli var. O model katlanmıyor içe doğru. Fakat bu model bu şekilde yaptığınız zaman kolayca taşı-, taşıyabilirsiniz. Kutuya da aslında gerek kalmıyor. E, ama Sport modelinde kutu, e, kutuya koymanız gerekiyor. Çünkü kulaklık katlanmıyor. Soundflex modeli katlanıyor aynı şekilde. E, hani tercih yapacak olsaydım ki yaptım ama Soundflex modelini almak isterdim ama en son stok göremedim. Yoksa ben Soundflex modelini alacaktım ama bunu aldığım için pişman mıyım? Değilim. Hatta <laughs> daha, daha iyi hissedebilirim çünkü arada altı yüz lira fark var neredeyse hemen hemen. E, dokuz yüz liraya hemen hemen aynı kalitede, e, bir ürünün aldığımı söyleyebilirim. Sadece benim alışamadığım tek yer burası. Yani kafa ayarlama bandı. Çünkü yani eleştireceğim nokta da şu olabilir, e, TopG markasında. Keşke buraya, e, ne diyeyim size numaralandırmış olsaydınız. Yani şimdi ben açıyorum burayı, örnek veriyorum, şöyle açtım. Göz kararı hareket ediyorum. Yani oraya bakıyorum. Şuna baktım aynı mı? Buna baktım aynı mı? Ya da hepsini son ayara, e, çekip sonrasında kafama takıp öyle ayarlıyorum. Ama şuralarda, şu iç kısımlarda bakın burada böyle bir numaralar olsaydı bir, iki, üç, dört gibi daha iyi olurdu sanki. E, onu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani beğenmediğim tek bir nokta bu kafa ayarlama bandının, e, durumu. Onun, bu da çok bir, büyük bir sorun değil bence. E, onun dışında şunlar sağlam bu arada. Yani uzun süre kullandıktan sonra şuradan <laughs> patlar mı çıkar mı gibi sorular gelecektir. Şurası sağlam direkt, yani kaynak yapmış adamlar. Şurayı da aynı şekilde, şuradaki bağlantı. Şunlar bu arada metal, plastik değil. Şu bağlantıların tamamı metal alaşım. Aynı şekilde burası da metal. Şöyle komple. Metal olduğu için şuraya da bakın komple girmiş. Yani, e, çok bir sorun olacağını düşünmüyorum. Şuradan hani gördüğünüz zaman böyle alan acaba şöyle yapsam mı gider mi diye bir düşünce yok. Bakın zorluyorum şu an.
Bütün gücüm ver. Yok. Hiçbir hareket yok. Tık tık ses de yok bu arada. E, esneme payı da gayet iyi. Bakın. Esneme payının da gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani başarılı ve herhangi bir tık tık böyle gıcık bir kulaklık, uzun kulaklıktan sonra böyle ses yapar ya böyle, o sesi bilirsiniz, kullanılır. Ee, öyle bir sesi yok. Şu anda bu arada içe doğru katlanıyor. Yani şöyle boynunuzu astığınız zaman e, kolaylıkla duracaktır. Ve dediğim gibi içe doğru da katlanıyor. Bu videoda böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Almak isteyen olursa açıklama kısmına ben almış olduğum sitenin linkini de atarım. Ee, oradan alırsınız, kullanırsınız. Ben bu kulaklığı beğendiğimi söyleyebilirim. Kulak içinden buna geçtiğim için de şu an çok mutluyum. Bu arada bu kullanım deneyimim yaklaşık beş altı günlük bir süreyi e, kapsıyor. Çünkü ben bir ürünü uzun kullandıktan sonra bu değerlendirme videosunu e, çekiyorum. Yoksa bir saat kullandım, o mükemmelmiş vesaire değil. Her ayrıntıya bakarak e, olumlu ya da olumsuz bu noktada bilgi veriyorum. O yüzden uzun kullanım e, diyebilirsiniz. beş altı günlük bir süreç diyebilirim bu konuda. E, kullanmak isteyen, denemek isteyen kesinlikle tavsiye edebileceğim bir kulaklık oldu TopG. E, Soundflex markasını da eğer alırsam incelerim. Eğer firma <laughs> gönderirse bu videoyu e, görüp de e, memnun olurum tabii ama göreceklerini sanmıyorum. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.